Bayanlar, baylar, en uzun saç yarışmamıza hoş geldiniz. Karşınızda jürimiz.
Merhaba. Merhaba.
Yarışma birazdan başlıyor.
En uzun saçlı ben olacağım. Ay, çok heyecanlıyım. Ben de, ben de.
Karşınızda ilk yarışmacımız Barbie.
Ay, umarım her şey yolunda gider.
Yarışmacılarımız dans eşliğinde saçlarını gösterecekler. Müzik başlasın.
Saçları çok güzel. Saçları güzel ama sanki çok uzun değil gibi. Diğer yarışmacıları da görelim bir.
Barbie'ye teşekkür ediyoruz. Şimdi karşınızda Twilight Sparkle.
Ay, çok heyecanlı.
Müzik.
Oo, onun da saçları çok güzel. Acaba sıradaki yarışmacı kim?
Ve Maria.
Sıra bende. Sanki saçları birazcık kısa.
Sanki şu ana kadar en uzun saçlı Twilight Sparkle gibi. Son yarışmacıyı görmeden emin olmayalım.
Sıradaki yarışmacımız Rapunzel.
<laughs>
Müzik.
Ay saçları çok güzel. Bence birinci belli. Benim saçlarımı çok beğendiler.
Sıra geldi birinciyi açıklamaya.
Bence en uzun saçlı Rapunzel. Bence de.
Birinci.
Bir de benim saçlarıma bakın. Müzik. Aa, bu cadı Emily. Ama onun saçları Rapunzel'den de uzun.
Evet sayın jürimiz. Lütfen şimdi birinciyi açıklayın.
Birinci Emily. Yaşasın. La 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 la. Bugün dükkanımda çok randevum var. Şunu da şöyle koyalım. Çiçekleri sulamayı unuttum. Hemen gidip onları sulayayım. Demek ki bensiz kuaför dükkanı açarsın ve hiç beni çağırmazsın. Şimdi sen görürsün Rapunzel. Özellikle de buraya. Şampuanlar ve spreyler. En çok yarayanlar. Onlara da dökelim. La la la. İşte bitti.
Rapunzel geliyor. Benim gitmem lazım. Rapunzel, ben geldim tatlım. Hoş geldin tatlım. Gel otur şöyle. Zaten ilk randevu senin. Ay tatlım, ben bugün sadece saçlarımı yıkatıp fön çektireceğim. Şimdi de yıkayabiliriz.
Ah Rapunzel tatlım, biz geldik. Arkadaşım Kereste'yi de getirdik. Akdeniz kıyısından yeni çıktım bebeğim. Saçlarım gerçekten deniz tuzunda berbat bir durumda. Halledersin değil mi canım? Sen ne yaptıracaksın tatlım?
Ay tatlım, Barbie'nin saçlarını bitireyim de sonra seni alacağım. Çok uzun sürmez.
Ah Rapunzel'cim hiç önemli değil tatlım. Biz burada bekliyoruz Keresteciğimle beraber değil mi tatlım? Bekleriz azıcık da muhabbet ederiz kız. <laughs> Kız ne yaptın sen o işleri hı?
Ay Barbie'cim, şimdi senin saçlarına fön çekelim. Ay çok heyecanlıyım. Kaç sene oldu bilmiyorum. İşte bitti tatlım. Gerçekten mi? Çok merak ediyorum nasıl oldum diye. Aa! Aa, Rapunzel, benim saçımın hali ne? Bilmiyorum ki tatlım. İlk defa böyle bir şey gördüm. Aa!
Kız Rapunzel doğruyu söyle. Barbie'yi sevmiyorsun da bilerek yaptın değil mi? Ha? Bilerek mi yaptın? O nasıl saçtı kız?
<laughs>
<laughs>
Ay bilmiyorum ki ne oldu ya. Öf, hadi sıra sende. Senin saçına da bakım yapacağız. Hadi gel.
Neyse geçeyim bari ben yerime.
Ay, sana da en iyi kremimden kullanacağım tatlım.
Rapunzel sana güveniyorum ha. Rapunzel'cim ben bir şey sormak istiyorum canım. Bu saçlarımın böyle olması sence de normal mi? Yani bu sürdüğüm bakım kreminin yan etkisi falan mı? Geçici yani değil mi? Ha? Bir şey olmasın sonra.
Ya bilmiyorum ki tatlım, böyle olmaması lazımdı.
Nasıl böyle olmaması lazımdı? Şu anda benim saçlarım bozuldu mu yani?
Bilmiyorum. Bunu yaptım, bunu yaptım, her şeyi yaptım. Sıkıntılı olan ne?
Ne demek bilmiyorum Rapunzel, ne demek bilmiyorum. Benim saçlarım şimdi böyle mi kalacak? Düzelmeyecek mi? Ne olacak yani, ben anlamadım ki.
Ben randevuma giremeyeceğim. Çünkü benim çok acil bir tane randevum çıktı. Görüşürüz. Saçların çok güzel olmuş. Bay bay. Sen bana haber verirsin. Üf ya, ne oluyor bilmiyorum ki. Her zaman kullandığım ürünler ya, biliyorum. Üf ya.
Rapunzel bir şey yap bana, bu saçlar böyle mi kalacak? Cevap ver.
<laughs> Kim bilir şimdi Rapunzel'in dükkanında ne haller dönüyordur. Çok merak ediyorum. <laughs> Benim örümceğim nerede? Buradaymış. Çok merak ettim seni. Gel. Demek öyle. Cadı Emily seni. Şimdi ben gidip Rapunzel'e bunları söyleyeyim. Zaten Rapunzel kendini çok suçlu hissediyor. Ya ne oluyor ya? Ben düzeltmeye çalışıyorum. Olmuyor.
Ay lütfen bırak saçlarımı, lütfen bırak. Bak mahvettin, her tarafımı mahvettin.
Kızlar, bir şey öğrendim. Ne öğrendim? Bunların hepsini cadı Emily yapmış. Ne? Yani bunların hepsini cadı Emily mi yaptı?
Ne? Demek cadı Emily mi? Her taşın altından ah bu cadı Emily çıkıyor. Ah bu cadı Emily o cadı suratıyla yine ne işler çevirdi. Cevap versene.
Demek cadı Emily. Kızlar, var mısınız cadı Emily bir oyun oynamaya? Hadi gidiyoruz.
Rapunzel benim bu saçlar düzelecek işin sonunda değil mi? Ha? Kız beni dinle.
Yuppi. Çok iyi değil mi örümceğim?
Sen görürsün.
Ses de ne? Sanki saçımda bir şey var gibi ama neyse, rüzgar esiyor.
Kızlar aşağı sarkıttım. Gerisi sizde. <laughs> Ne? Hı?
Ne oldu be? Ne oldu ya? Bu benden niye korktu ki? Bu saçlar da ne ya? Ya benim aynam nerede ya? Hı, buradaymış. Siz görürsünüz. Benim saçımı bozmak istemiş. Ah, bunlar açık kalmış.
İşte oldu. La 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 lam, la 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 lam. Ben geldim. Heh, geldi. Merhaba Barbie, ben geldim. Hoş geldin Cadı Emily. Randevuna tam zamanında geldin. Sana önceden bahsettiğim gibi artık kendimde çok güzel değişiklikler istiyorum. Ay tam yerine geldin tatlım. İlkten şu cadı şapkanı çıkartman lazım. Hı, çıkardım. Hadi bakalım ne yapacaksın? Göreceksin. Sen de çok güzel değişiklikler yapacağım. Sen de pembeyi çok seviyorsun değil mi? Hı hı. Tatlım, saç boyanı hallettik. Şimdi onu bekleyene kadar da tırnaklarını bitirelim. Olur. Ay tatlım merak etme, çok güzel olacak. Getir bakayım tırnağını. Ay tatlım biliyor musun? Bu renk için çıldırıyorlar. Diğer elini alayım. <laughs> Saçını yıkamamız lazım tatlım. Gel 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 gel. Bitti tatlım. Ay çok güzel oldun gerçekten de ya. Dünya kraliçesisin. Şu yüzüğü de takalım. Tatta, hadi bak aynaya. Çok merak ediyorum. Bu ben miyim? Aa! Ne yaptın bana? Çok güzel olduğundan bağırıyorsun değil mi? Evet, ben de yaptığımı çok beğendim. Barbie, beni hemen eski halime çevireceksin. Yoksa seni örümceğimle arkadaş yaparım, evimde beslerim. Beğenmedin mi yani? Barbie, ben bunun neyini beğeneyim? Pamuk şekere benzemişim ben. Çocuklar beni Luna Park'ta görse arkama takılır, kuyruk olur. Hemen beni eski halime çevir. Tamam tamam. Ne olur beni örümceğe çevirme. <laughs> Emily neredeyse bitti. Oh, sonunda bitti. Bakabilirsin artık Emily.
Oh, insanın doğal hali gibi yok. Hadi görüşürüz. Asamı unutmuşum. He, siz de kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz değil mi? Hadi tekrardan görüşürüz. Çok siyah. En sevdiğim şapkam. Ama o da siyah. Ama bu birazcık farklı renk gibi. Ama bunda da siyah var. Her zaman siyah giyiyorum. Her şey siyah. Sıkıldım. Ama bir fikrim var. Bu ne güzel bir elbise. Hem hiç de siyah yok bir kere. Giyiyorum. Nasıl? Oh, ne güzel. Ama benim saçlarım da siyah. Nasıl rengarenk? Çok beğendim. Ama burada da her şey siyah. İstemiyorum. Çok güzel sarı oldu. Şimdi sıra sende. Dur. Dur. Ah, ne güzel kuş oldu. Uç bakalım. Güle güle. Bay bay. Şimdi sen de. Ama bu da siyah. Vay be. Çok güzel oldu. Sıra sende ama bu siyah değil. Ama bunlara uymuyor. Oo. Rengarenk. Aynı benim saçlarım gibi. Bu benim eski zincirim. Ben onu kolye gibi kullanıyordum. Ama eskidi ya. Hem bana hiç uymuyor. Vay, çok güzel bir kolye oldu. En güzel cadı benim. Çok güzel oldu. Yani siyahtan bıkmıştım ben. <gasps> Bitmedi. Dur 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 dur. Çok güzel bir çiçek. Pembe pembe. Emily, Emily neredesin? <gasps> Bu ne? Kırmızı sarı rengarenk burası. Emily sen misin? Evet benim. Ne oldu? Siyahtan çok sıkıldım, bıktım. Ama sen de siyahsın.
Vay, benden bile güzel oldun. Emily, sen ne yaptın bana? Bir şey yapmadım, sadece şu kıyafetin değişti. Bak benim yani saçım bile değişti. Sen sadece elbisen değişti diye mi üzülüyorsun? Ama ben pembe sevmiyorum. Bu nasıl? Hayır, bu daha kötü oldu. Vay be, bu bence daha güzeldi. Bak ne yapacağım. Nasıl, güzel olmuş mu? Emily deli misin sen ya? Merak etme, bu sadece bir günlüğüne. Yarın yine her şey siyah. Siyah boğulacağız yine.